Yapacağız. Evet, Yakut Kristal aldım da Orhan Kalkan almayacağım. Zaten yani Nasus çok sıkıntı yaratmaz herhalde. Gene mi sen? Orospu o çocuğu Fiddle.
Hapsetti beni kanka ya.
Ne ki bu?
Bak bot lane'imize bak. Blue'mu savunuyor.
Helal olsun lan. Tek başına bir ordu. Nasus matchup'ı benim için çok iyi ya. Sürekli hortlağa vuruyorum. Lan gel bir vurayım lan. Sen niye talon oynuyorsun lan? Neyi mi değiştirdin?
Bilmiyorum ki. Yo.
Değişik şeyler mi deniyorsun?
Evet. Biz de sen gibiyiz.
Vay be. Böyle ne yapıyorsun reis ya?
Pushlayabiliyor musun?
Çok, çok zor. Yani ben sürekli pushluyorum da. Pushluyorum şu anda ama Kha'Zix geldi.
Bak bir kardeş var burada.
Mundo da geliyor. Mundo diyorum, Nasus. Kardeşim ne yapıyorsun?
Denedim. Flash attı kanka adam.
Nasus mu attı?
Evet.
Bir
Hediye.
Bir tane daha vurayım.
Şanssızlık oldu galiba.
Jungle diff oldu kardeşim, ne şanssızlığı. <laughs> Allah Allah. Ne yapıyor? Kaçar mı benden? Vur lan bir tane daha. Güzel, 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 güzel. Güzel, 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 güzel. Oh, bir de lane'i böyle bıraktım mı? Mis. Şu anda çok iyi. Ne yapıyorsun sen şimdi? Çalışmıyorsun. Evde misin?
Ben spor yapıyorum kanka.
Allah Allah.
Onda da sen ol.
Oğlum vay anasını. Çok iyi. Janoski Flex ne zaman?
Kanka inan bana hiçbir fikrim yok. Ben de sen gibi bekliyorum ya. Yazacağım dedi, yazmadı hala. Bizim bot lane de biraz salak galiba.
Sen intliyorsun kardeşim. Anasının nikahıymış.
Benim de inler zayıf biraz ya.
Kanka ne yapıyorsun sen, olduğun yerde duruyorsun ya? Altı mı olacaksın lan? Seni öldüreyim ya. <laughs> Öl lan. Pik. Kanka bir ölmeden nefes alır mısınız arada?
E herkes ölecek mi bu adama böyle?
Nefes alalım. Bonk. Bonk. Zonk.
Kill aldım lan.
Helal. Aha bir dakika. Heartsteel bitiyor.
Nasıl bitiyor lan? Kaç paran var senin?
Yakut Kristal'le başlamıştım. Ve şu an bitti. 2 kill aldım bir de 2 barikat aldım. Farmım da 58. Ben taşıyacağım bu oyunu. O Kha'Zix var ya, hiçbir bok yapamayacak.
Allah yardımcın olsun.
İzle gör kardeşim sen. Rahat ol. Yayın açmayı düşünüyor musun?
Kanka düşünüyordum.
Bir tane vurayım lan, bir tane.
Ondan sonra Efe şey dedi.
Bir tane vurayım.
Kick'teki ödeme sistemi değişmiş.
Nasıl yani?
Para kazanma sistemi.
Ne değişmiş?
Onu duyduktan sonra değişir belki bayağı olmuştur bilmiyorum, bu şey olayı var ya. Millet bot basıyordu, ondan para kazanıyordu. Sonra Kick'te direkt şeyden gelen parayı kapatmış.
Ne?
Neyden para veriyordu partner olunca? İzlenmeden mi saat başı?
Hı. Ya izlenme, mesaj, işte ondan sonra gel bir vurayım sana artık ya. Heh. Ya etkileşim DCIP diyor.
İşte onu kapattı deyince
Neyi kapatmış oğlum? Efe götten mi sallıyor?
öyle bir şey yok mu?
Yok ama kim söyledi onu ya?
Sen hala şey para kazanıyoruz yani şeyden.
Ha.
İzlenmeden saat başı.
Evet.
Tamam ben yayın açıyorum şimdi.
Arkadaşlar sizler de Hesap.com.tr'den alışveriş yaparak hem ucuz hem de güvenilir RP satın alabilirsiniz. Sitedeki RP'lerin fiyatlarını görüyorsunuz arkadaşlar. İsterseniz istemciyle vesaire karşılaştırabilirsiniz. İsterseniz West'te de alabilirsiniz. Burada West seçeneği de var. Onun dışında PUBG, Valorant, CS'de de satışları mevcut. Eğer bir sorunlu sıkıntınız olursa arkadaşlar 7/24 canlı destek de mevcut. Onun dışında her ay çekilişlerimiz mevcut arkadaşlar. Çekilişler kısmına basıp arama kısmına jaxres yazarsanız bu şekilde burada çekilişlerimi görebilirsiniz. Haberiniz olsun. Çekilişlere katılmayı unutmayın. Açıklama kısmında Hesap.com.tr linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Bana destek olmak isterseniz eğer dediğim gibi alışveriş yaparak destek olabilirsiniz. Hepinize iyi seyirler. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Gel kanka beraber oynayalım.
Sıkıntı yok.
Ezik seni.
Taşıyacağız kanka beraber.
Taşıdık. Allah tiplere bak ya.
Aha.
İdol'a bak. <laughs> Oğlum. <laughs> Ne yapıyor? What?
Delirdi ama. <laughs> Flash falan atıyor.
Deliye bak ya.
Burada haberin olsun.
Nerede? Gel, gel keseyim aslanı.
Bot side'da bak ya.
Keseriz ha.
Ultim yok benim ama. Buradayım yani.
Sikim nereye attım ya? Stop açacağım. Taş mı açacağım? Dive atalım mı? Go go.
Wave yok.
Ya gel oğlum dive lan.
<laughs> Vay a**ayım bu ne?
<laughs> Oğlum sen Mundo Baba'yı ne zannediyorsun? Minyon yok diyor ya.
Böyle bir şey mi? Böyle mi oldu oğlum?
Tabii oğlum ne zannediyorsun? Mundo'yu alıyorsun böyle.
Adam da VP yazıyor sana. <laughs>
<laughs> Neyse güzel shutdown'u ben mi aldım? Oğlum adamda shutdown mı yok?
Ben bir şey almadım oradan. Ben 6-0.
Ben Kha'Zix'i kestim. Kha'Zix'ten de shutdown almamışım.
6-0 adamdan shutdown mı almadın? LoL hala saçmaymış.
Neyse kapat büyüdü ya. Erken. Ekko burada.
Geliyorum.
Gel bunu da kes, bunu da. Allah. Ben kaçıyorum. <laughs>
<laughs> LoL zevkli şu an.
Güzel güzel. Mundo güçlü ya.
Mundo istediği yere gider mi kanka peki?
Harbiden gidiyor. Kral şampiyon. Şöyle yaptık. Warmog bitince gör. Base bile atmayacağım yani.
Ne gerek var dedi.
Evet, KCIP kapatılmadı. Parası azaldı sadece. Ama bayağı azaldı yani. Böyle bir %120'lik %30'luk falan azaldı galiba.
Biz yayından sonra konuşalım ya.
Çok kardeşim. Ama yani KCIP'yi açmak zor diyebiliyorum bir tık. Attım hasara bak. Full tankım ya. Kanka gider misin Fiddle ya? Niye bu?
Ay sonu gelmeyi düşünüyorum Alanya'ya. Ne diyorsun?
Bir dakika. <laughs> Aa nasıl değmedi lan? Oğlum dodge'layacağı yere attım. Gel buraya.
Ya sen ne yapıyorsun hayvan?
<laughs> Vaa!
Ota geçmen daha iyi olmuş herhalde.
Evet. Ne yapacaksın Alanya'da? Tatil mi?
Kesmeye bir geleyim diyorum da. Ha. <laughs> Terbiyesiz.
<laughs>
<laughs>
Gerçekler kardeşim bunlar. Kanka güç gösterisini alalım ya.
Kanka beraber Damlataş sahilde oturacak mıyız?
İnşallah. Ama çok vakit ayıramam sana. Onu söyleyeyim.
<laughs>
Estağfurullah kardeşim, yine geliriz de 7-24 beraber olamayız yani, onu söylüyorum.
Öncekinden ne kadar farklı olur?
Olur baya.
Öncekilere çok gelmiyordun kanka zaten yanımıza.
Yani arkadaşlarım falan varsa burada benden başka, Can Özgün'den başka. Oh iyi bari.
Emin'le oluruz muhtemelen.
O da olur. Ama karşıda Xerath mı varmış? <laughs> Çok iyi şampiyon ya.
Ne oluyor lan?
Bayılıyorum ya bunda ya. Çok mu derinlerdeyim acaba ya? Ölmem herhalde.
Ghost'um var, ultim var kanka. Seni kim kesiyor?
Yani değil mi? Derken galiba
Şaka yapıyor. O mu kesiyor?
ölüyoruz.
Umadık taş baş yararmış kanka. Geliyorum.
Sen nereye kesiyorsun beni ya? Sen nereye kesiyorsun koçum?
Ama herkes bana flash mı atacak?
Attım slow, attım slow. Oğlum.
Yetişemiyorum ki ben.
Neyse Warmog'um var daha benim.
Burada birileri var. Geliyorum kanka bir daha.
Ananı alıyorlar mı Atakan'dan?
Yok.
Ha, yok.
Aslında buna gitti. Aa, alıyorlar mı lan?
Yok, almıyorlar. <laughs>
<laughs> Start değil mi buna?
Buraya gel. Buraya gel.
Oynuyoruz.
Ya. Sana atladı adam. <laughs> Sorun yok.
Eyvah.
Bam. <laughs>
Tamam o da ölür.
Geldim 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 geldim. <laughs>
Geliyorum kanka. Oğlum bizim Caitlyn 0-11 oynuyormuş ya.
Evet. Diyorum ya. Serhat. Başlıyorum ben buna ya.
İşte bakayım geliyorum.
Umarım alırız. Oğlum tek başıma bile alıyorum ha. Bayağı hasarım var.
Tamam ben Gromp'a vurayım o zaman.
Yok lan gel. Çarp. Amına koyayım, Kha'Zix gelecek.
Umarım görmüyorlardır. Derken. Al al al. Hızlıca al. Kanka çaldırma. Tamam güzel.
Ya böyle bir şey mi var ya?
Kanka. <laughs> Geliyorum.
Sıkıntı yok. Ben base atıyorum kanka. Atamıyorum kanka.
Umarım vurmaz o kuleye ya. Vuracak mı orospu çocuğu? Bir de vurdu.
Tamam adamı keselim ya, bir şey olmaz. Vursa. Bir daha dokunamayacaklar zaten o kuleye.
Aa ejder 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 ejder.
Kanka ejder canıma bak.
Dur bakayım. Burada mı? Aa oğlum ne yapıyor Ekko? Ona yetişemem ya. Fiddle yetişsin ona.
Base attım geldim, ben keseceğim galiba adamı. Ne yapıyor oğlum? Kaçtı kanka adam.
Kaçtı mı?
Kulenin altından flash attı kaçtı. <laughs>
Neyse. O zaman Drake'i alalım. Gel gel Drake'e gel. Hızlıca alalım da bota gideyim ben. Top'a gideyim. Sıkıntı yok, vuramıyor. Çaldırma da. Nice, tamam. Çok güzel.
Ne çok vurdun lan sen.
Evet vuruyorum oğlum ben. 330 AD'm var benim.
Neyse ben de bir base alayım.
Vurma kuleme. Amına koyduğum nasıl vuruyor kuleme? Siktim ki seni bu sefer. Kaçışın da yok. Galiba kaçışı var. Ghost'umu basmak istemiyorum sana ama.
Olmamalı.
Kaçtı ya. Abi her şeye niye yetişmek zorundayım ben ya? Ay sikeyim. Oğlum.
Ne yapıyor lan bu burada?
Şu yani side'lara benle birlikte bir kişi daha baksa çok rahat bir oyun aslında ama. Ya konuşma sen ananı sikerim Caitlyn ya. Al, aldın mı? Yarram.
Adamlar support site'da ama öyle bir şey var.
Evet işte böyle malca saçma sapan bir oyun ya.
Adamlar support Ekko.
Sometimes me wonder, who is me to play God? Then me remember, <laughs> me Mundo.
Red'i sen alsana ya.
Evet alayım onu ya.
Seyir ağzında.
Ya bu bunda da şey nasıl karşısına gitmen lazım. Oy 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 yoruyor ya adam ölmüyor da kaçıyor sürekli.
Medical school. Yes, Mundo probably went there.
Kanka bir şey soracağım.
Hı.
İkimiz Nash yapabilir miyiz?
Yaparız.
Gelsene gizli gizli bir şey deneyelim. Ama bizimkiler de burada ya. Düşüyorum sana.
Anasını avradını s**eyim ya. <laughs> Ay. Ultim yok benim. Ultisi zor.
Öldü. Bir base'e gideyim ben.
Adam Titani'ye ölüyordu. La bir siktirin gidin ya. Kanka bu ne ya? Amına koyacağım ha.
Bu ne lan?
Öl lan.
Ha, bana direkt dördüncü vuruşu vurmuş yine, o yüzden öldüm.
İşte bu yüzden kazanabiliriz oyunu.
Adamlar salak oldu diyeceğim ben. Bence de.
Evet. Bizimkiler de salak ama. Elini be hesabın. TR Zümrüt. Yani düşün TR Zümrüt. Böyleyse. Yine Westmaster'dan iyi ama ya.
Cringe'lik açısından mı?
Evet. Westmaster ayrı bir seviye.
Adam bana pusu kuruyor kanka. Kes şunu. Xerath bana pusu kuruyor tek başına. Yok FF.
Baron aldılar herhalde bu sefer ama.
Alacaklar bu sefer ya.
<laughs> Hala dalmamışlar ya. <laughs> Ejder alıyor adamlar. Adamlar bize acıyor mu acaba?
Başladılar.
Evet. Vel'Koz AFK mı? Ne yapıyorsun? Sana bir tane vururum ya.
AFK kanka. Aa, içlerinde gezersin lan sanki.
Buraya gel. Kanka. Ananı sağ kliğe basayım artık. Oğlum bu ne?
İçlerinde çok gezemiyormuşsun.
Nasus bir W atıyor yani. Vallahi garip bir şekilde oyun bitmiyor ama ya. Caitlyn'e bakıyoruz.
<laughs> Bak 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 tiplere bak. Oto atmadı lan.
<laughs> Ya salak ama.
Elinin otosunu atmadı, gördün mü?
<laughs> Aa. 0'a 14 ne ya? Bunu dur. Bilerek beslemeden reportlasana. Ban yer muhtemelen bu.
147 ile koşuyor. 119 ile koşuyor Caitlyn.
<clears throat> İşte onu diyorum. Bana
Nasus W attı bir tane.
Deadman's lazım. Şunu alırsam biraz daha slow'u azaltıyor galiba.
Bilerek beslemek. Gönder. <laughs> 0-15 oğlum.
Gönder gönder. Ban yesin.
<laughs> Lol.
Rezil herif ya. Kuleyi alabilir miyim acaba? Para lazım bana. Son itemi bir bitirebilsem.
Adamlar sana geliyor. Niye bilmiyorum. Bir daha açmak varken.
Gelsinler.
Şimdi şöyle bir şey yapsam.
Hiçbiri bozamıyor. Ne güzel lan.
Zaten TP'yi kullanmıyoruz.
Zaten TP'yi kullanmıyor. Garibanlığa bak bizim ya.
Yani nereye kullanacaksın ki?
Doğru diyorsun kanka.
<clears throat> Şu Deadman's'ı alayım da herhalde Swiftness'la falan Nasus'un W'yu birazcık şey yaparız. Oy. Öldü mü? Oğlum seni <laughs> kesti ölmeden ama.
Ben kanka yani aklım hayalim almıyor ya. AD carry'den tek yiyen talon mu olur? <laughs>
Adam
Ya da tek atan AD carry mi olur?
garip ya.
Ne halde oğlum oyun?
Oluyor kardeşim. Ya görünmez olma artık amına koyduğum. Olma görünmez. Allah Allah. Oğlum Ekko support nasıl split push atıp duruyor? Allah Allah ya. Ölüyor bir de abi. Ne yapıyorsun lan?
Kanka support tek atıyor kanka. Onun
<laughs> Bunu bekliyordum.
<laughs>
Çok iyi değil mi?
Lol'e bak.
Tabii oğlum lol bu.
Mundo need to sterilize instruments. Whatever that mean.
Tamam Deadman's de bitti artık. Adamlara yetişiriz herhalde. Şuna bak ya.
Anyone seen Mundo's brain scissors?
Ne olacak?
Aa, kes kes oğlum şunu. Ha öldü sonunda.
Kanka bana yine tek atıyor böyle eleman ya.
Neler oluyor? Kazanıyor muyuz yoksa? Drake çıkıyor.
Ben base atıyorum.
At at.
Never give up kanka. Her maç winlenebilir.
<laughs> Eleman AFK kessene. Ha, değilmiş.
Bu arada bizim ya.
Alırsın sen onu herhalde ya.
Alırım. Ne yapıyor lan?
Alacak mı lan yoksa?
Kata girecek. Yani Kha'Zix'ten
Kanka senin çarp ama yarrağım gibi yani. Onu söyleyeyim.
ama Kha'Zix zaten çarpacak.
Yok Kha'Zix Mazix değil yani.
Has been slain.
Adama vur kanka, ne olur ya. Ya Q smite atıyor, 3000 vuruyor. Ne demek Kha'Zix değil.
Kardeşim senin de Q auto atan var.
Q atan benim 1500 falan vuruyor.
Ki orada amına koyayım. Kaç K'da attıysan çarp attım baktım 200 canı falan kaldı. 200-300 canı kaldı. Ben yakaladım bunu herhalde.
1700'e falan atmıştım.
Ghost'u bastım bu sefer, siktim belanı. Kanka adamlar oyunu bitirecek herhalde.
Oyun bitiyor.
Vel'Koz tut lan. Oğlum adamlar minyonsuz amına koyayım. Ne yapıyorlar? Çok iyi.
Aha nasıl su kesti lan? <laughs> Tipe bak.
Ya kanka gelin buraya, sikerim şimdi ya.
<laughs>
Gel buraya <laughs> gel. Buraya gelin lan. Sen de gel lan buraya. Buraya gel, buraya buraya. <laughs>
Kanka işini gelsin lan.
Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Ben de... Aa bitiririz lan oyunu. Minyon var mı?
Biter biter koş. 18 6 bilmiyorum ki biter mi?
Biter biter. Mi?
Neş'te dönebiliriz. Karar ver çabuk.
Neyse Neş gidelim ya. Hadi Neş gidelim. Ben bir ışığı açayım dur. Şimdi ama kötü yanı ben bu gold'u kullanamayacağım daha fazla. 4K gold'um var.
Ha, gelin şuna vurun ya dur.
O 4K gold'u ne yapacağız?
O bu. Ben de bu arada ben de full buldum.
Ben sadece elixir alacağım. Ayakkabıyı satmam hayatta yani. Ayakkabıyı satamayız. Onlara anca yetişiyorum zaten yani. Öyle bir CC atıp kaçıyorlar ki. <clears throat>
Var mı buraya? Ha, sen buradasın zaten.
Kanka yapma. Ultim yok. Helal.
Kanka müebbet yedim yine ya. Ignite bıraktım gitmeden. Çok iyi tamam kazandık.
İyi. Ben sana geleceğim kral. <laughs> Gel buraya. Bak şimdi bak, izliyor mu?
Başladık.
İzliyor musun?
İzliyorum kanka. Ya bu neden ama kanka?
Ya gel buraya. Ha.
Ciddi soruyorum neden?
Böyle kardeşim şampiyon.
O gerçekten olmaması lazım bence. Bir tane vuracağım bak ölecek ama bu ne lan?
E'yi bir de adama atmadım ha. <laughs> E'yi adama atmadım ona rağmen yani.
Hayır, neden yani?
<laughs> Çok eğlenceli ya.
Sen Mundo'sun, tank olman lazım. Senin önde durup tanklaman lazım yani.
Bak şimdi bak. İzliyor musun?
Tek atıyorlar.
3K vurdum kuleye. <laughs> Dive atarız, dive atarız. Lan vurma lan. Lan vurma orospu çocuğu, ne vuruyorsun? Vurma. Gel gel. Max kaç AD'yi gördük onu göremedim ama. Fena sikiyorsun adamlar abi. Sağ ol kardeşim. Estağfurullah. Mundo'nun gücü diyebiliriz.
Estağfurullah diyorum.
64K hasar. Full tank. <laughs> Full tank. Çok zevkliydi.
Brick by brick, I built these walls. Now I know that I am strong. Just watch me tear them down. I'm gonna tear them down.